Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün kardeşimle beraber Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. En son kardeşimle Free Fire oynayalı bir sene oldu. Tabii daha önce oynadım ama video çekeli yani en son bir sene oldu arkadaşlar. Yani çok oldu. Dedik ki artık bir Free Fire'a geri dönelim dedik arkadaşlar. Ve oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olabilirsiniz. Onun ismi de Oyuncu Kayra altmış bir. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. Onun kanalının ismi de Oyuncu Erçin altmış bir. Ona, onun kanalına abone olabilirsiniz.
Beni, beni yirmi, abimi de yirmi yapalım.
Evet arkadaşlar, Oyuncu Erçin altmış bir'de bir on abone yapalım arkadaşlar. Hadi. Hazır.
Başlıyoruz. Arkadaşlar daha fazla böyle Free Fire videoları gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Yani abimin kanalına abone olun.
Evet. Arkadaşlar bu videoya en az on like, en fazla da otuz like gelsin arkadaşlar.
Evet. Brawl Stars videoları da gelecek gerçekten.
Evet. Arkadaşlar siz bize oyun önerebilirsiniz.
Ne oynayalım filan.
Evet.
Ama iki kişilik sadece. Ya iki kişilik filan.
Yani.
Neyse.
Geldi.
Arkadaşlar hiç, hiç de kasmıyor.
Yani.
Yani güzel.
Bakalım birinci kim?
Bakalım.
Arkadaşlar P U B G videoları da gelecek. Ee, şeyde. Arkadaşlar benim ve Oyuncu Erçin altmış bir dediğim gibi. Arkadaşlar onun annesinin telefonu Samsung, ona da Mobizen yükleyecek. Yani onunla beraber P U B G videoları da gelecek arkadaşlar.
Ben ben de babamın telefonunu yüklerim. P U B G üçümüz oynayabiliriz değil mi?
Evet arkadaşlar P U B G videoları da gelecek.
P U B G. Ya da bilmiyorum, Free Fire'da gelir.
Arkadaşlar bir de iPhone'da Mobizen'i buldum. Şey yani annemi, annemin oturumunu da açıp şey yapabilirim. Ee, annemin oturumunu da açıp
Seni mi takip ediyorum?
sen ben seni takip ediyorum.
Tamam.
Bir yere fark etmez.
Tamam, şuraya şunu şuraya atlayalım.
Ama sen beni takip ediyorsun, tamam. İyi.
Bakın takip et. Gidiyoruz arkadaşlar.
Şuraya gidelim. Bu arada da ilk defa oynuyorum ha. Galiba. elli kişi var.
Arkadaşlar. Birinci olmaya da çalışacağız.
Evet arkadaşlar.
Ah diyoruz.
Aynen.
Takibi bırak yapayım mı yoksa? Ama şurada bir tane A T V bul gördüm.
Şimdi yap. Tam yapabilirsin takibi bırak.
A T V gördüm.
Tamam, şu hangarın üzerinde direkt buldum ben.
Şu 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 şu. Arkadaşlar o ben üçüncü seviye çanta buldum.
O famas buldum.
Ben de güzel şeyler buldum.
Çanta mı buldun üçüncü seviye dakika bir? Şenlik ateşi var ha bende.
Tamam.
Ne olduğunu biliyorum da cam doluyor.
Girdim. Girdim bir tane eve. Yine pom pompalıyı şunu aldım. Ha, A K M var. A K M alırım.
Alır. Aa, üçüncü seviye çanta.
Aa, tamam bu. Aa, aa S K S buldum.
Kask.
Bunu, bunu almayacağım.
Bana kask ve yelek lazım.
Bana da.
Pardon.
Bana ben üçüncü seviye kask ikinci seviye şey buldum.
Yelek yok.
Arkadaşlar benim zırhlarım resmen tamam.
Of oğlum kim sıkıyor lan? Biri çok pis sıktı da bu ne işe yarıyor?
Ne bilmiyorum. Arkadaşlar kim sıkıyor bize ya? Bu ne?
Bakın. Aha bu gördüm adamı.
Bu ne? Abi ver.
Aldım. Arkadakini de sen al.
Nerede arkadaşlar? Abi.
Arkada ateş işareti var daha görmüyorum.
Gel lan buraya. Öldürdüm.
Evet.
Öldürdüm. Ama unuttum ben ya birazcık.
Oğlum neresini unutacağım?
Hiç oynamıyoruz.
Peki silah istemiyorum. Tabanca gelmesin bana ya.
Buradan A K M'ye. Hmm, bir tane de A K M şeyi. Koş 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 koş. Ah. Aldık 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 aldık. Abi burada kask var, istersen gel al.
Kaç?
İki.
O iki lazım. Zaten lazım.
Dur bir dakika arkadaşlar. Birazcık mermi alayım. Yanıma gel.
Hani neredesin?
Bak üstteyim, bak bak bak. Arkandaki şuradayım.
Tamam.
Gel. Arkadaşlar abim de geliyor. Bak bak orada onun içinde.
Tamam. <coughs> Pardon.
Bilemedim.
Sen tamam sen çık.
Ya. Oldu. Şimdi senin için de bitti. Yani bence.
Of yeleğim yok.
Kim sıktı?
Yeleğim hiç yok. Bir bile yok.
Ben biraz, ben bir tane sağlık çantası bilmiyorum.
Oğlum ya kim sıkıyor bize lan? Öldüreceğim abi ben onu. Kafasına.
Sıktı, sıktı bana, bana sıktı.
Burada da biri var.
Yap. Aslında öldüm. Nerede lan? Nerede? Nerede?
Ben
Tamam. Şurada ne var?
istemiyorum.
Yelek olsun. Yelek olsun. Yok yelek yelek. Olsun. Bu ne var? Hiçbir şey.
S K S mi bu? Bakalım. M on dört.
Koş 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 koş. Arkadaşlar abi çanta buldum.
üç var bende.
Ha doğru. Sana yelek. Yelek. Bir tane yelek bulmam lazım da bulamadım.
Ben bir atamadım işte. Git.
Bunu işaret ediyoruz.
Aynen. Ama teçhizatı var da. Kara kuruyorum şenlik ateşini.
Dur.
Hala yok diyorum.
Ayşe buldum. Yelek yelek buldum yelek.
Kaç?
İki iki iki.
O iyi.
Abi yanıma gel. Oy.
Düştü tablet. Hani?
Ee, yok. Gel gel yanıma gel.
Aldım. Tamam.
Dur da. Ben çıktım ya.
Kaskım da iki.
Nerede?
O burada da işte daha açılmamış. Burada da iyi, ikinci seviye yelek.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Geliyorum geliyorum gittim. Geldim. Hoppala.
O termai dürbün.
Bu ne? Ha, birinci seviye çanta.
O S K S mi bu?
Yok yok.
Ben çalamadım mermiyi.
Alır.
<laughs> Aha şimdi aldım.
Bende çok var.
Bende altmış beş tane var.
Bende de boya var.
yüz altmış altı. Maşallah.
Bak.
Hadi şimdi kurun.
Arkadaşlar.
Neyse ben bunu
Arkadaşlar bize de Free Fire'da bize de istek atabilirsiniz.
Evet.
Sen görüyorsunuz. Bir tane adam bana sıktı. Nerede adam ya?
E ya ateş.
Uzaktan sıkıyor.
Ateş. Aha burada. Ay Kayra.
Nerede?
Yeleğine vurma. Yeleğe üç. Lan bir çık tamam. Ay ye, şenlik ateşi kullanılabilir.
Nerede lan adam?
Yeleğine çok vurma dedim de ben vurdum. Bazen iki çalıyor.
Hadi gel bakalım. Bak yeleği üç.
Hemen ben aldım.
Aldın mı?
Evet.
Evet.
Her şeyim üç.
Olsun ama yeleği kullanılmış.
Olsun. Koş koş koş. Bak nasıl koşuyoruz.
Şimdi bize araba lazım. Ölümüne koşuyorum baksana. Bir araba lazım bize.
Dondu ha. Dondu dondu. O dondu.
Ne dondu? O sakarlı.
Lazım değil.
Sıkar adama sık. Ne güzel bir espriydi.
Bak.
Oo, üçüncü seviyeyle buldum ben de.
Yemin et. Hadi al.
Üstünde aldım.
Tabii. Hemen alırız.
Yani. Yüksek kime zarar? Hemen aldım.
Oo bak bende bayağı mermi var.
Adam var.
iki yüz iki yüz on dört iki yüz on dört tane mermi var bende.
Adam var. Bende kırk dokuz. A T V A var ha burada alıyor.
A T V ben de onu dedim işte, gel. Ben de kendim, kendi sırrımı ben de gideyim.
Aha şu, bin sen bin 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 Arab adamı ezeceğim sen bin.
Dur dur dur. Mi mi mi.
Git bin. Tamam.
Nerede adam? Adam. No.
Ezemedim lan.
Ezemedin mi? Oha. Bak kaçıyor gibi. Bas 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 bas. Ezele bunu arkadaş. Yani abi. Bas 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 arkadaşlar diyecektim. Bas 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 bas. Uf, nasıl ezdin le onu? Neyse bak oldu. <laughs> Gene ezemedin.
Ezdim oğlum, nasıl?
Bak.
Gel yumruklayalım.
Mını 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 mını.
Arkadaşlar P U B G Mobile Lite videoları gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi ya da otuz like gelsin. Değil mi kara P U B G Mobile Lite de çekeriz.
Ya. Çekiyoruz tabii. Neden olmasın? Ama gelirse yani çok video.
Haydar almışsın.
Ya.
Gel.
Dur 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 dur.
Lana ortaya gidiyorum hadi.
Minim. Gidelim.
Aslan kafanın ses bu mu?
Ay yok. Mısırın kafası. Mısırın kafayı karıştırma.
Öyle bir şey yok.
Ya.
Yani diyorlar var. Çok da inan.
Yok tamam.
Çarp, çarptık abi. Hop tamam gitti bak.
Gene çarpacaktık.
Oo, sağlıkçı sever.
Olmaz. Bende dört tane var.
Ee, istemiyorum ben.
Sen de?
Alt.
<laughs> Orada bir tane vardı, ben aldım. Lan hep karıştırıyorum abi, unuttum. Lan anne bak nereye çıktım.
Aha sana.
Ben çıktım.
İki kişi var, biri benim.
Öyle. O burada mı? Abi dondu benimki. Bak sıkma sıkma bak bak. Ya kafasına vuracaksın ya.
Ha bunu sen mi öldürdün?
Sen mi öldürdün sen?
Hayır, ben öldürmedim.
Ya.
Ben öldürsem gösterirdi.
Ben de ben öldürmedim ama ben sadece bir kişi öldürdüm. Bunu ben alayım. Aa.
Arkadakini de ben alıyorum.
Aa.
Arkadakini bana sarsın.
Koş.
Yes.
Dur. Bir dakika.
Katana var ha bende. Sanki oldum ben bir Katarina.
Bakayım abi çok gereksiz çok var bende. Öldüm.
Kitan.
Arkadaşlar, e, PlayStation'da alalım. Abi bir tane daha adam var.
Boş ver. Gel. Aha.
Adam var adam. Ben bir tane adam var, ben onu almaya gidiyorum. Tamam mı? Abi birinci olacağız he.
Alırız tabi.
Sık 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 sık, ben buradaki adama sıkıyorum da.
Arkadaşlar P U B G oynayanlar P U B G'de kaç seviye olduklarını yazsınlar. Ben kırk yedi oldum bugün.
Yalan. Aa, adam, adam var burada. Şu an kaçıyor benden. Gel. Adam var lan şurada.
Kara bırak, onlar alana koşacak.
Vaa! Öldürdüm onları.
Onlar alana koşacak. Aa, bak sen alanda kaldın, öleceksin şimdi.
Ulan evet, alanda kaldım arkadaşlar, ben ölüyorum. Hakkınızı helal edin. Hayır. Hayır. Öleceğim. Hayır arkadaşlar, canım çok az kaldı.
Ölmezsin.
Öldüm, öldüm ha.
Oğlum üç kişi kaldı.
Öldüm.
Oo.
Öldüm.
Arkadaşlar tek başıma savaşacağım.
Ben gidiyorum ha alana doğru.
Bir kişiyi öldürdüm.
Öldüm. Kaç kişi kaldı şimdi?
Dört.
Son kişi kaldı abi. Hepsini öldürürsün.
Bir, bir kişi kaldı.
On iki kişi kaldı arkadaşlar. Bir de olacağız galiba. Nerede? Adam nerede?
Ben onlara gideyim. Oğlum şöyle bir taktik var. Zaten biz şu an az seviye olduğumuz için en seviye yani botlar hep geliyor. Alanın içine gir.
Arkadaşlar. Ama kanalımıza abone olun. Arkadaşlar bir olacağım bir gün.
Bana sıkmıyor lan, bot lan bunlar.
Evet.
Baksana hiç sıkmıyorlar. Bunu da öldürdüm.
Son kişi kaldı. Son kişi kaldı. Bunu da öldürürsün.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar bir.
Umarım videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmazsınız.
Bir aldık.
Görüşürüz ve bay bay.